Ekmek. Tamam, üstünü açmayalım. Açın işte onu. Birazdan ekmeği de çekecekler ya. Beraber. Çakmak bunun içerisinde var mı? Şöyle içlerin
Ana. Oklava.
Hocam isterseniz içleri de çekin.
Keşke Burayı da sileydin.
Baklavası var. Ekmek hem kepekli var hem sade var.
Nasıl?
Hem kepekli var hem sade
Kepekli hem sade. Ekmeği kaça veriyorum ondan?
Tamam. Yapalım o zaman. Biraz hazırlayalım.
Olur. Bu
Şey, okuldan mı geliyorsunuz hocam?
Buradan geliyorum.
Tamam.
Dün arkadaş bir şey atmıştı.
Ben dün okula
Az bir şey kaydırsam.
Şu anda bu yaptıklarınız hep neyle bu şeyler?
Şu anda öğrenciler üniversiteden gelecekler. Kızlar soğanın hepsini karıştırdınız mı?
Soy isim Çalışkan dedim ya, akraba mı?
Seher Mobilya'yı biliyor musunuz? Seher Mobilya, Seher. İsim neydi hocam?
Hasan Başçı benim.
Biliyorsunuz Adıyaman depremde büyük yaralar aldı. Hanımlarımız da kendi emekleriyle bir kooperatif kurmuşlar ve burada hitap yapıyorlar. Onlara destek amaçlı bizim de elimizden geldiği kadar katkı sunalım dedik. Buraya geldik ve hitap alacağım.
İlk başta kooperatif olarak seraya başladık. Seradan sonra böyle bir girişimcilik yaptık. Buraya geldik, ekmek açıyoruz. Hem evimize hem eşlerimize destek amacıyla. Arkadaşlar hepimiz yan yanayız. Birbirimize destek veriyoruz.
Seramız vardı. Seramızda salatalığımızı bitirdik. Şimdi soğan, yeşil soğan ekimini yaptık seramızda. Vali Bey'den rica ettik soğanlarımızın böyle yemeğe çevirip de satacak bir yer için. Eliyaman Çarşısı Kadın Kooperatifinin toplu olduğu bir yer. Bize de burada bir dükkan verildi. Şu anda ev ekmeği, hıtap çeşitleriyle buradayız. Hıtaplarımız patatesli, kıymalı, lahmacun içi gibi. Yani neredeyse lahmacun diyebiliriz aynı şekilde. Ve bir de yeşillikli lor, otlu olarak dediğimiz üç çeşit hıtap yapıyoruz burada. Aynı zamanda ev ekmeği. Halkımız için kepekli de bulunduruyoruz. Bu şekilde hanımların da ev ekonomisine katkıda bulunmaları için devam edeceğiz inşallah. Halkımızı davet ediyoruz buraya. Buyurun. Kıymalı. Bu da sizin herhalde.
Salatalar ne oldu?
Salataları bitirdik. Salatalık yeri kalmadı.
Seranın içinde.
Yeşil soğan var. Bir de ıspanak. Yeşil soğan ıspanak ekimi.
Yukarıda mı peki?
Ya ilk gibi çok masa